Herkese merhaba arkadaşlar. Excel eğitim serimizin üçüncü videosundayız. Bu videoda Excel'in arayüzünü aslında tanımaya devam edeceğiz. Fakat burada belirli özellikler ve özelleştirmelerden aslında bahsediyor olacağız. Hemen başlayalım dolayısıyla. Ee, arkadaşlar sayfa sekmelerinin hemen altında öncelikle status bar dediğimiz durum çubuğu isminde bir çubuk var. Şu kısım. Arkadaşlar bu kısım ne işe yarar? Aslında bu kısım öncelikle şu ribbon yani şerit dediğimiz kısımlarda da var olan ayar ve butonlar için e, kısa yol olarak atanan şeylerin var olduğu kısımdır ve burayı biz özelleştirebiliriz. Öncelikle mevcutta var olan şeylerden bir tık bahsetmek istiyorum. Ee, en sağda sayfayı yakınlaştırıp uzaklaştırmamız için var olan zoom e, kısmı var. Bu ortadaki kısma tıklayıp sağa gittiğimizde sayfada yakınlaşır, sola gittiğimizde sayfada uzaklaşır. Ve normalde ilk açıldığında bu kısım en sağda da yüzde kaç yakınlaşıp uzaklaştığını görebileceğimiz gibi ortada yani yüzde yüzde bulunur. Aynı bu yakınlaşıp uzaklaştırma şek-, e, kısmını artı ve eksiye basarak da gerçekleştirebiliriz. E, yüzde yüzün yani yüzde kaç yakınlaşıp uzaklaştığını kısmına baktığımızda biz bunu mevcutta sabit olarak bize verilen işte yüzde iki yüz, yüzde yüz elli gibi kısımlara getirebileceğimiz gibi manuel olarak da yüzde kaç yakınlaşmak istediğimizi yazıyor olabiliriz. Ve buradan OK'ye basarak yakınlaştırma kısmını ayarlayabiliriz. Bu aslında dediğim gibi yukarıda şerit kısmında da bununla alakalı bir ayar var. Bunu sadece bir kısa yol olarak düşünebilirsiniz. Ee, çalışmak istediğimiz alana göre de bunu ayarlayabiliriz. Ee, bir yanında yukarıda da yine dediğim gibi, e, şerit sekmesinde var olan sayfa görünümü ile ilgili üç tane alan var arkadaşlar. Şu üç butondan bahsediyorum. Bunlar Normal Page Layout yani sayfa ön izlemesi ve Page Break Preview dediğimiz sayfa sonu ön izlemesi şeklinde üç tane buton. Normal görünüm aslında bakın şöyle, e, mouse çektiğimde işaretli olan Excel'i ilk açtığımızda, e, karşılaştığımız sheetlerinden oluşan görünüm. Zaten normal se-, görünüm seçili farkındaysanız. E, ve ortada, e, Page Layout yani sayfa ön izlemesi şeklinde bir buton var. Buraya tıkladığımda, e, A dörde özellikle ya da ayarlayabileceğimiz bir kağıt boyutuna göre çıktı almadan önce sayfa görünümüne bakabilmemizi sağlayan bir kısım aslında bu arkadaşlar. Ve bir yanında da e, Page Break Preview dediğimiz normal görünümde sayfa sonları ile çalışabiliriz. Ancak yaptığımız diğer değişikliklerin, yani sayfa yönlendirmesi ve biçimlendirme değişiklikleri gibi ki göreceğiz dediğim gibi bunları, otomatik sayfa sonlarını nasıl etkileyeceğini görmek üzere sayfa sonlarını ayarlamak için aslında sayfa sonu ön izleme görünümü Türkçesi olan kısmı yani bu butonu kullanabiliriz.
Dolayısıyla ben normal görünüme tekrar geri geliyorum. Ve en solda da belli e, kısımlar var. Burayı da biraz inceleyelim istiyorum. E, arkadaşlar burada bakın Sheet one of one diye bir e, yazı var. Bu diyor ki kaç sayfa içerisinden hangi sayfada olduğumuzu buradan görebiliriz. Mesela ben şu artıya basarak bir tane daha sayfa açıyorum, bir tane daha açıyorum ve Sheet bire basarak buraya geri geliyorum. Diyor ki bana Sheet one of üç, yani sen üç tane sheet sayfa içerisinden birincisindesin şu an diyor. Yani bu ne işimize yarıyor? Eğer e, çok fazla sayfayla, atıyorum yirmi sayfayla çalışıyorsak hangi sayfada olduğumuzu aslında o an karıştırmamak adına görebilmemizi sağlıyor diyebiliriz. E, bir yanında şöyle bir ifade var. E, makro kaydetme butonu var arkadaşlar. Aslında videonun da bir önceki videoda aslında dediğim gibi bu kısım ofis sürümüne göre ilk açıldığında ayarı değişebilir. Bu durum çubuğu üzerinde mouse ile sağ tıkladığımızda şöyle bir kısım açılıyor arkadaşlar. Belli başlı seçenekler var ve bunların bazılarının yanında tik var, bazılarının yanında yok. Ee, bu ne anlama geliyor? Benim bu durum çubuğumun üzerinde mevcutta kısa yol olarak eklediğim ya da, ya da orijinalinde var olan kısımların yanında e, tik var. Yani zoom mesela bahsettik. Zoom'un yanında tik var arkadaşlar. Ya da macro recording, makro kaydetme butonu burada var. E, bunları yani bu durum çubuğunu kullanımınıza göre istediğiniz şekilde aslında özelleştirebilirsiniz. E, ama benim önerim özellikle ilk baştan başlıyorsanız şu average, count, minimum, maximum ve sum dediğimiz beş tane kısmı durum çubuğuna hızlı özellik olarak eklemeniz kullanım açısından kolaylık sağlayacak. Ne işe yaradığını ve ne olduğunu hemen hızlıca göstermek istiyorum. Bakın tıklıyorum. Average kısmını ekliyorum. Yanında tik oluştu. Count ekliyorum. Minimum, maksimum ve sum değerlerini, yani toplam değerlerini ekliyorum. Bunlar ne dedik arkadaşlar? Average ortalama, count sayma, minimum zaten minimum değer, maksimum en büyük değer, sum da topla anlamına geliyor. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen şöyle birkaç tane sayı yazalım ve ne işe yaradığını kısaca göstereyim. Çünkü işimize yarayacağını net bir şekilde düşünüyorum. Birden beşe kadar sayılar yazdım arkadaşlar. Ben bu sayıları şöyle mouse'la e, sağ tıka basılı tutarak, sol tıka basılı tutarak seçiyorum. Bakın aşağıda bir şeyler çıktı. Bunlar ne? Benim bu seçtiğim alandaki sayıların sum toplamı diyor ki on beş. Maksimum değeri bu sayılar arasında beş diyor, en büyük değer. Minimum değeri bu sayılar arasında yine bir diyor. E, count beş, yani say diyor. Bu sayıları saydığımızda ben burada beş tane sayı buluyorum diyor. Ve average, yani ortalaması diyor, bu beş tane sayının seçtiğin alandaki üçtür diyor. Yani bunu tabii ki formüllerle ve kısa yollarla bunları yapabiliriz ama e, dediğim gibi ileride kompleks işlemler yaptığımızda böyle bir alanı seçip hemen kısaca bir kontrol amaçlı bakmak istediğimizde bu özellik çok işimize yarayacaktır. Tabii ki bu benim önerim. E, siz farklı şekilde de özelleştirebilirsiniz ya da ileride de yapıyor olabilirsiniz bunu. Sadece işimize yarayacağını düşünüyorum.
Ve en nihayetinde yukarıda e, yer alan şeritteki e, kısmın bir üst kısmında yine bir çubuk bulunuyor arkadaşlar. Şurası Book üç, yani e, çalışma kitabının isminin de yer aldığı ortada şu kısım arkadaşlar. Bu kısma biz hızlı erişim araç çubuğu diyoruz. Ve buradaki seçenek ve ayarlardan da biraz bahsetmek istiyorum. E, Quick Access Tool Bar aslında. Dediğim gibi hızlı erişim araç çubuğu. Burada arkadaşlar yine e, durum çubuğundaki gibi belli başlı simgeler var. Orijinalinde e, direkt açtığınızda var olan ve yine aşağıdaki durum çubuğundaki gibi özelleştirebileceğiniz kısımlardır bunlar. Mevcutta var olanlardan kısaca bahsetmek istiyorum aslında. En solda öncelikle e, auto save, yani otomatik kaydet olarak yazan bir kısım var. Bu ne işimize yarar? Ben de şu an aktif değil ama yani şuraya tıklarsam aktif olacak. E, bu otomatik kaydetmeyi e, yarıyor. Yani bir dosyada atıyorum uzun süre çalışıyoruz ve dosyayı kapatırken farkında olmadan e, kaydet, kaydetmekten emin misiniz diye soruyor ya, biz buraya yanlışlıkla kaydetme diyebiliriz. Ya da elektrik kesilir, internet gider, bilgisayarın şarjı biter, bir şeyler olabilir. Bu durumda Excel'i eğer tekrar açtığımızda ve biz kaydetmediysek bu dosyayı çalışma sırasında e, en son kaydettiğimiz yerden Excel devam eder. Dolayısıyla bu önemli, yani emeğimizin boşa gitmemesi adına. Ama bir süre, bir süre sonra, yani kullanmaya başladıktan bir süre sonra zaten belli aralıklarla şu otomatik kaydetin bir yanında bulunan kaydet butonuna e, garanti amaçlı basmayı insan alışkanlık haline getiriyor. E, dediğim gibi şu buton zaten dediğim, e, mouse'la üzerine bastığımızda bize ne olduğunu gösterdi, gösterdiğini söylemiştim. Save yazıyor. Kaydet. Bir yanındaki farklı kaydet butonu var. Ee, arkadaşlar bu farklı kaydet butonu şu işe yarıyor. E, manuel olarak dosyamızı e, kaydedebiliriz, evet, ama dosyayı bilgisayarımızda mevcut dosyadan, çalıştığımız dosyadan farklı bir dosya olarak aynı veriyi o şekilde tutmak isteyebiliriz ve bunu kaydetmemize yarar. Belli işlemler yapmışızdır ve oraya kadar olan kısmı kaydedip üzerine farklı bir dosyadan devam etmek isteyebiliriz. Bunun için oraya kadar olan kısmı farklı kaydet diyerek ayrı bir çalışma kitabı olarak e, kaydedebiliriz bilgisayarımıza. Onun yanında arkadaşlar e, Send Workbook diyor zaten üzerine geldiğimizde. Bu dosyayı mail olarak atabileceğimiz e, bir e, buton yer alıyor diyebilirim. Yani ben buraya tıkladığımda beni direkt mailime yönlendirecek ve ekte direkt bu çalıştığım dosya var olacak. Ve ben işte gönderen kişiyi seçip vesaire mailimi gönderebileceğim rahatlıkla. Bir yanında şöyle zaten geri işareti var. Yaptığım bir işlemi geri almamaya yarayan bir kısa yol var. Bu nedir? Mesela A yazdım buraya, hücreye ve ben bu geri işaretine bastım. Bakın A yazdım. Yani yaptığım işlemi bir kademe geri aldı. Bunu birkaç kere de yapabiliriz ve bunun ileriye alma kısmı da var aslında. Ve arkadaşlar tüm bu e, butonların yanında şöyle üç tane nokta var.
Bu noktalar aslında dediğim gibi aşağıda durum çubuğunda yaptığım gibi bu e, hızlı erişim araç çubuğunu özelleştirebileceğim kısımlar. Bakın normalde burada olan butonların yanında yine durum çubuğundaki gibi e, otomatik kaydetmede, kaydetmede, farklı kaydetmede, işte mail atmada ve geri almanın yanında burada var olan butonlarda tik var ve olmayanlarda da yok. Dediğim gibi burada eğer yeni bir mesela new yeni bir e, Excel dosyası açma. Eğer bunu kısa yol olarak çok kullanacaksanız ve istiyorsanız burayı isteğinize göre şekillendirebilirsiniz. Ama en altta aslında benim söylemek istediğim More Commands, yani daha fazla komut diye bir seçenek var arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda aslında kendimize göre e, zamanla sık kullanacağımız, işimize yarayacak komutları buraya ekleyebiliriz. Yani durum çubuğundaki gibi sadece o sağa tıkladığımızdaki seçenekler yok. Burada Excel'deki şu şerit kısmında bulunan tüm seçenekler de var ve ben bu hızlı erişim araç çubuğuna bunları ekleyebilirim. Zaten size ilk başta popüler komutları veriyor burada. Ee, mesela burada ne var? Tüm komutlar var. All commands dediğimiz. Buradan da bir şeyler e, ekleyebiliriz buraya. E, bir tane örnek yapalım mesela. Popüler komutlar diyelim. Neyi ekleyelim? Ee, e-mail kısmını ekleyelim mesela. E-mail'e geliyorum ve şuradaki sağ oktan sağ tarafa, yani benim bu e, hızlı erişim araç çubuğunda olmasını istediğim kısma burayı götürüyorum. Bakın e-mail geldi ve sonra save'e basıyorum. Burayı kapattığımda bakın zaten vardı gerçi. Bunu tekrar görmüş oluyorum. Şimdi bu üç noktaya tıklayıp More Commands'a tekrar geldiğimizde arkadaşlar ben bu hızlı erişim araç çubuğunu dediğim gibi buradan e, özelleştirebiliyorum. Ama bunun bir yanında ribbon, e, bir önceki derste şerit yani şu kısım demiştim. Ribbon'u da özelleştirebileceğimiz kısım aynı arayüzde burada da var. Bakın bu bizim e, şeridimizde olan işte giriş, ekle, çizim gibi sekmeler burada yer alıyor görüyorsunuz. Ve bu yanındaki oka bastığımda içindeki kısımlar da yer alıyor. Yani ben tüm bu şeridimi kendime göre özelleştirebilirim. Evet, mevcutta orijinalinde açtığımızda direkt belli başlı kısımları bize veriyor ama kullanımımıza göre biz bunu özelleştirebiliriz arkadaşlar. Ee, yeri geldiğinde aslında böyle yaparsak daha iyi olur gibi kullandıkça siz de aslında anlayacaksınız. E, fakat bu arkadaşlar şeridi özelleştirme kısmı şu an e, dediğim gibi Mac'te böyle ama Windows'ta buradan olmuyor. Daha farklı şekilde. E, hemen şeride gelip, yani bu şeridin üstünde Windows kullanıcıları için söylüyorum. Sağa tıkladığımızda dediğim gibi bende olmuyor. Şeridi özelleştir diye bir kısım çıkıyor zaten. Direkt oraya basarak ya da e, dosya, seçenekler ve şeridi özelleştir sekmesine giderek yine aynı arayüzle bu şeridinizi özelleştirebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen bu Windows ve Mac arasındaki farktan kaynaklı, sadece yeri farklı.
Ee, ve arkadaşlar yine bu videoda da söylemek istiyorum aslında, bakın. Ben herhangi bir yere geldiğimde benim o butona bastığımda ne yapabileceğimi Excel bana söylüyor. Yani bununla ilgili biraz aşina olmak adına e, ilk defa görenler için e, çalışabileceğinizi ifade etmek istiyorum. E, genel olarak arkadaşlar bu erişim araç çubukları ve özelleştirme ile ilgili de arayüzle anlatacaklarım bitti diyebilirim. Bir sonraki videoda bu sheetler yani sayfalarla ilgili belli özelleştirmeleri ve işlemleri anlatacağım bir video olacak. Dolayısıyla sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.